Bıraktım kamerayı, bıraktım biliyorsun.
Biliyorum biliyorum. Bölgeden.
Ha, bölge için kanka, bıraktım kamerayı.
Bu metal malzemeler burada belli enlerde ve boyutlarda ezilerek bükümlü hale geliyor. Böyle büktüğünüz zaman bir dengesizlik olduğunu kuyumcu anlayabiliyor. Ama bu makinenin içerisinden geçirdiğinizde tam bir yuvarlak elde ettiğinizde metrik bir ayar vermiş oluyorsunuz. Aynı şekilde makinenin bu taraflarında bir tırtır özelliği var. Böyle katlayarak bu makineyi çalıştırabilip burada böyle desen verme şansınız oluyor. Şurada görmüş olduğunuz malzemeyle preslenerek şu malzemelerin içerisinde görüyorsunuz belli numaraları yazıyor. 11, 12, 1, 2, 3, 4 diye. Buradaki malzemeler şunun gibi mühür, üzerinde yazı yazan şu mühürlerle mühürleniyor. Kuyumcular mihenk taşıyla altınlarını deniyorlar. Aldıkları ziynet eşyasını deniyor. Mihenk taşına sürüyor. Boyayı verdiğinde tamam diyor bu altın. Bir de içerisine baktığında içerisinde bazı bilirsiniz altınlarda, bileziklerde bazı firma isimleri yazar. O damgayı gördüklerinde tamam deyip orijinal olduğunu zannediyorlar ve bunu alıyorlar. Eritmeye götürdükten sonra böyle kesim yapıyorlar, kırılıyor. Eritildikten sonra analiz raporunda bunun içerisinde altın oranından çok değersiz maden olduğu anlaşıldığında o zaman dolandırıldıklarını anlıyorlar.
Ben hazırım.
Isıtıcı malzemesi bunun üzerinde herhangi bir boya olduğu zaman burada ısıtılarak maddenin üzerindeki malzemenin üstünü böyle mikelaj hale getiriyor. Bunun üzerine kaplama yapacağı için. Çünkü bir boya olduğunda burada bir kat yüzeyinde farklılık oluşturulabilir. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi eritilen nikel ve gümüş böyle bilyeler şeklinde var. Bunları da eritmesi kolay oluyor. Erittikten sonra bu malzemelerin üzerine kaplama yapıyor. Biraz önce size söylemiş olduğum mihenk taşıyla kuyumcuların kullanmış olduğu, daha önce denemelerin yapıldığı, kendisinin de kuyumcudan geçip geçmeyeceğini teyit ettiği mihenk taşları ve bu taşlarda maddenin üzerine dökülen mihenk taşına renk vermesini sağlayan bazı kimyasal maddeler var. Aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi kuyumcuların bazı hani evli çiftler böyle bilezik kaplarını falan kullanarak götürüp daha aldatma kabiliyeti yükselsin diye işler yaptı. Bu asit sökücü, boya sökücü asitlerin kullanıldığı. Aynı şekilde şurada çekim gücünü araştırmak için bazı mıknatısal özellikler yapılıyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Mesela sadece kaşığı bile suya batırdığınız zaman mıknatıs gibi kullanabiliyorsunuz. Burada. Bu makine bu işe yaradığı gibi burada da bu maddeleri ayrıştırıyorlar. Isıtıyorlar. Isıttıktan sonra bu maddeler ısıyınca üzerlerine o altını alacak pozisyona geliyor. Ve altını böyle ısıtma yönteminden sonra batırdıklarında tamamıyla altın malzemenin üstünü kaplıyor. Bu malzemenin üstünü altın kapladığında bu mihenk taşına sürüldüğünde biraz önce gördüğümüz gibi mihenk taşına sürüldüğünde o sarı rengi veriyor. Kuyumcu arkadaşımız ondan sonra o damgayı gördüğünde de tamam diyor bu doğrudur, hani herhangi bir sıkıntı yok diye alıyor. Daha sonra bu altın kesildiğinde bunun sahte olduğu anlaşılıyor. Burada Koku gitmesin diye de. Abi yüzünüz hep
Sen de burada zaten ışık. Yaklaş abi.
Yok, bu baskı değil. Baskı şu. Bu büküm. Büküm makinesi.